Muğla'dan herkese merhaba arkadaşlar. Evet, uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Bu güzellikle açmak istedim. Baksanıza altında bir sürü yavrusu var. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar ben bayağı bir hafta 10 gündür evde yoktum. Bir arkadaşımın evine gittim, beni davet etti. Onda kaldım. Aslında daha kısa süreli kalmaya gitmiştim ama bırakmadı beni. O yüzden Bozburun'daydım. Bir nevi bana da biraz tatil gibi oldu, iyi oldu. Bu türümde sıkıntı var. Ona bir bakmam lazım. Bugün de hava çok güzel. Güneşli. Şu anda kamerayı görmüyorum. Ne çekiyorum, ne çekmiyorum bilmiyorum. Öyle gösteriyorum. Şu da çiçek açacak galiba boyuna bakmadan. Küçük sen daha çok küçüksün. Neyine çiçek açıyorsun sen ha? Arkadaşlar geçen 2 gün önce falan acayip bir yağmur dolu falan yağdı yine. Şimdi de günlük güneşlik ama yine yağmurlu gösteriyor havayı. Dün saksı değişimleriyle uğraştım. Bazılarının saksısını büyüttüm. Mesela şu laurimi. Bakın saksısını büyüttüm. Darısı bunun başına. <laughs> Bazısını aynı saksısına geri diktim. Toprağını değiştirdim. Bir elden geçirdim çiçeklerimi. Şöyle bir bakım yaptım. Mesela şunu diktim. Yeni çiçek de almıştım. Kargom geldi. Bu Ellen. Bakın. Bu Maria. Bunu da buraya diktim. Arkadaşlar bu Hayal Bahçem 35 Instagram sayfasından aldım. Çok güzel çiçekleri var. Bunun da altı yavru dolu ama büyümesini bekliyorum. Daha çok küçükler. Böyle bir düzenlemeler yaptım. Bir şeyler yaptım. Bütün gün çiçeklerle uğraştım dün. Baksanıza şu salsamın güzelliğine. Bunu da saksısını değiştirdim. Kocaman oldu. Bunun da altı yavru dolu. Bakın. Gözüküyor mu bilmiyorum. İnşallah gözüküyordur. Şöyle pıtır pıtır yavrular dolu.
Şöyle limon rozum güneşten yanmaya başlamış. Aslında çok da güneş olmadı. Bir iki gün güneş oluyor. Onu da hemen yakıyor yapraklarını. Şu güzelliğime bakın arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Ne güzel. Çok güzel fuşya bir rengi var. Gerçekten bayılıyorum o kalanşoma. Ama bugün video açmamın nedeni arkadaşlar, bir kargom var. Aslında birkaç kargom var ama sadece bir tanesini yapabildim. Bunu da acildi yani, kaç gündür erteledim. Artık ayıp olmaya <laughs> başladı. Ama bir türlü fırsat bulamadım arkadaşlar ya. Bakın şu saksımı da şöyle değiştirdim. Çok güzel oldu. Klavatumum bakın her yeri yavru dolu, her yeri. Baksanıza bu da güneşten yanıyor. Gördüğünüz gibi. Çok şükür ama çiçeklerimde ölen yok. Bakın bunu dikmeyi unutmuşum. Bunu da dikeceğim. Neyse ona da bir yer bulurum. Evet, Instagram sayfasından alışveriş yaptım. Hayal Bahçem 35. Çok güzel çiçekleri var arkadaşlar ve uygun fiyata satış yapıyor. O yüzden ben belki 30-40 kere alışveriş yapmışımdır ondan. Ben genelde zaten iki yerden yaparım. Çok nadiren diğer yerlerden yapıyorum. Diğer yerlerde Ayfer Hanım, Rosabella neydi? Rosabella Succulent Garden. Onun da Instagram sayfası var. YouTube'da da kanalı var. İzlerseniz. Bakın şunları aldım. Ben genelde böyle büyük boy çiçek almam. Hep küçük beşlik saksılarda alırım ama bu sefer bir değişiklik yapayım dedim. Şöyle bir rainbow aldım. Bunlar da dikilecek. Bu da yani 8'lik, 7'lik, 8'lik falan bir saksıdır. O kadar da büyük değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kargomu göstereyim. Israrla beni arkadan arayan yeğenim <laughs> telefonumu çaldırıp duruyor. <laughs> Cevap vereyim. Şöyle bir kargo hazırladım.
Bu klasiklerden ve birkaç tane de özel türlerden koyduğum şöyle bir lipstick'im var. Şöyle bir Yunan sisim var. Bayağı büyük boy. Bu yani 8'lik saksıya rahat olur. Şöyle ellen koydum. Şöyle kıvırcık para ağacımdan koydum. Joyce'lar koydum. Şöyle Himalaya'mdan koydum. Şöyle özel türlerimden koydum. Şöyle bir krispata koydum. Şöyle bir kristat koydum. Şöyle göstereyim. Ondan sonracığıma şöyle profilakası var. Şöyle özel para ağacımdan var. Şöyle orbiklatamdan var. Tombik yapraklı bir ayon çeliğinden koydum. Şöyle onluk saksıya sığacak, hatta onluk saksıdan bile büyük anaç olmuş bir echeveryam var. Bu obiseum'dan koydum. Ondan sonracığıma daha neler koymuşum neler. Ha, şöyle Joyce Variegata özel türümden koydum. Roma'ya koydum. Birkaç örtücü tür koydum. Onda örtücü türler olduğu için fazla örtücü tür koymadım. Bu kargomuz Manisa'ya Harun Bey'e gidecek arkadaşlar. Kargomu göstermek için açtım. Bu güzelliklerim de köklenmişler. Ha, sana bakmadım. Sana da bakalım köklenmiş misin? Bakalım bakalım. Aa, yandan küçük bir tane geliyor. Gözüküyor mu kamerada bilmiyorum ama köklenmeye başlamış. Çok şükür köklenmede ben hiçbir sıkıntı yaşamadım arkadaşlar. Hepsi köklendiler. Baksanıza yeni yeni kökler geliyor bir sürü. Hepsi köklenmiş, kontrol ettim. Gayet güzel. Baksanıza. Hiç köklenmede hiç hiç sıkıntı yaşamadım. Baksanıza. Hemen yeni kökler gelmeye başladı. Evet arkadaşlar. Ay şunu da kafamı çarpıp duruyorum. Seni de buradan alacağım. <laughs> Şöyle. Oy, oy. Evet arkadaşlar. Bu videom da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Bakın güneşten artık yamuluyorlar. Ben bunlara sera örtüsü çekmem lazım. Sera örtüsü dediğim yeşil örtü gölgeleme filesi. Şöyle güzel Albertimle kapatalım.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Küçük mutluluklar çok büyük mutluluklara dönüşsün inşallah. Allah'a emanet olun arkadaşlar.